Arkadaşlar, self cleaning kondenser kurutma makinelerinde belirli periyotlarda ekranda sizlere cihazın bakımını yapın diye C R E ile başlayan bir ileti gösterecektir. Bir uyarı verecektir. Siz ekranda bu C R E iletisini görürseniz bilin ki kendi bakımınızı kendiniz yapmanız gerekiyor. O yüzden bu iletiyi gördükten sonra çekmeceyi yerinden çıkartıp içine yaklaşık bir buçuk litre kadar su dolduruyorsunuz. Sonra bunu yerine yerleştiriyorsunuz. Cihazı program düğmesini bir kere sağa çeviriyorsunuz. Ardından ütü kurulu tuşuna basılı tutarken program düğmesini dördüncü programa getiriyorsunuz. Yani bu makine için bir, iki, üç mix'e getiriyorsunuz. Basılı tuttum. Ve ekranda sıfır kırk beş ve C P bir yazısını gördüğünüz zaman başlat tuşuna basaraktan cihazın kolay bakımını başlatıyorsunuz. İşlem kırk beş dakika sürüyor. Bu süre zarfında içinde herhangi bir çamaşır olmaması lazım. Bu işlem bittiği zaman cihaz eski haline, yani kullanılabilir haline dönecektir. Ama bu işlem yapmadığınız sürece ekranda sürekli C R E iletisi görülecek ve bu işlem yapılmadan da ekrandan kaybolmuyor arkadaşlar. Önemli bir bilgi. Yapmanız gereken işlemleri tekrar göstereyim. Cihaz kapalı. Hazneye su doldurduk. bir buçuk litre kadar. Yerine taktım. Program düğmesini bir kere sağa çevirdim. Ütü kurulu düğmesine basılı tuttum. Program düğmesini mix'e getirdim. Ekranda sıfır kırk beş C P bir yazdı. Ardından başla basıyorum. Ve kırk beş dakika boyunca cihazın boş çalışmasını bekliyorum. Bu işlem bittiği zaman basit bakım tamamlanmış olacak ve cihaz tekrardan kullanılabilir hale gelecektir arkadaşlar. Umarım sizler için yararlı bir video olur. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler.